Herkese merhaba arkadaşlar. Test 109'un çözümleriyle devam ediyorum. Gürültü kirliliği veya diğer adıyla ses kirliliği, insan veya hayvan yaşamını olumsuz etkileyen, dengesini bozan her türlü insan, hayvan ya da makine kaynaklı ses oluşumudur. Gürültü kirliliğinin en yaygın biçimlerinden biri özellikle motorlu araçların neden olduğu kirliliktir. Yukarıda resimde verilen hangileri ses kirliliğine neden olur? Evet, burada motorlu araçların gürültüsü bakın ses kirliliğidir. Spor müsabakalarındaki gürültü ses kirliliğidir. Uçağın sesi ses kirliliğidir. Etrafımızda gördüğümüz ve bizi rahatsız eden her türlü ses arkadaşlar ses kirliliği olarak ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Dolayısıyla buradaki cevap ne olacaktır? 1, 2 ve 3 diyeceğiz arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruya. Kore'de Seul yakınlarında bir yolda hızlanmayı önlemek için aracın önüne dik açılmış bir oluktan geçerken tekerlek ile zemin arasında bir ses oluşur. Bu sırada eşit zaman aralıklarında geçen oluk sayısı arttıkça sesin frekansı artar. Bu yol olukların aralığını ve oluklu yolun uzunluğunu ayarlayarak bir melodi üretmek için tasarlanmıştır. Şekil yukarıdaki paragraftaki ile aynı prensibi kullanan her bölüm için farklı oluk aralıklarına sahip bir yolu basitçe göstermektedir. KL ve M bölümlerinin uzunlukları sırasıyla D, D ve 2D oluk sayısı 100, 200 ve 300'dür. Her bölümdeki olukların aralığı sabittir. Arabanın tüm yol boyunca sürati değişmediğine göre yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. K bölümünde çıkan sesin yüksekliği en büyüktür. Şimdi K bölümü burası ve oluk aralıklarına bakarsanız çok sık değil arkadaşlar. O zaman buradan üretilecek olan sesin frekansı küçük olacak. Sesin frekansının küçük olması demek arkadaşlar, sesin yüksekliğinin küçük olması demektir ki yükseklik frekans demektir. O zaman bir ne olur burada? Yanlış. L bölümünden çıkan ses M bölümünden çıkan sese göre daha tizdir demiş. Evet, burada oluklar birbirine daha yakın, dolayısıyla daha tiz bir ses çıkacaktır. Frekans daha yüksek olacaktır. Doğru. Her bölümden yayılan sesin havadaki sürati aynıdır. Evet, sonuçta sesin havadaki hızı her zaman aynıdır. Dolayısıyla cevabımız ne olur bizim? 2 ve 3 olacaktır. Derinliği her yerde aynı olan dalga leğenindeki KOL atmasının yansıma yaptığı yüzeye gelme açısı 30 derecedir. Hangileri doğrudur? Yansıma yaptığı yüzeye gelme açısı dediğimizde şurası. Burası kaç dereceymiş? 30 dereceymiş. Atmanın geldiği açı burası. O zaman şurası da yansıma açısıdır. Burası da 30 derecedir arkadaşlar. Bunlar 30'ar derecedir. Yansıma açısı 30'dur. Doğru. Alfa 120'dir. Evet. 30 burada, 30 burada. Alfaya 120 kaldı. Doğru. Yansıyan atmanın sürati artar. Yansımada böyle bir işlem oluşmaz arkadaşlar. Cevabımız ne olur burada? 1 ve 2'dir.
Şekilde bir ultrasonik mesafe ölçüm cihazının uzaktaki bir nesneye olan mesafeyi nasıl ölçtüğünü şematik olarak göstermektedir. Cihazdan nesneye olan mesafe D kadardır ve cihaz tarafından cisme gönderilen dalgalar T süre sonra cihaza geri dönmektedir. Hangileri doğrudur demiş. Ultrasonik dalgaların sürati 2D bölü T'dir demiş. T süre sonra geri geliyor. D kadar gitti, D kadar geldi. Doğru o zaman 2D bölü T'dir buradaki sürat. Ultrasonik dalgalar bir cisimden yansıtıldığında hızının büyüklüğü değişir. Dalga hareketinde bir cisimden yansıma hız büyüklüğünü değiştirmez. Bu yanlış. Cihazdan 2D mesafeye bir cisim konulsaydı ultrasonik dalgaların gidiş geliş süresi 4T olur demiş. Cihazdan D mesafede T sürede gidip geliyorsa cihazdan 2D mesafeye koyarsak 2T sürede gider gelir. O zaman bu yanlış olacaktır. Burada cevabımız ne olur arkadaşlar? Adana olur. Geçiyorum bir diğer soruya. Güliz bir dalga leğeni kullanarak su dalgalarının derin ortamdan sığ ortama geçerken dalgaların hızının büyüklüğünde ve davranışında meydana gelen değişimi gözlemek için aşağıdaki deneyi tasarlamaktadır. Bu deneye göre üretilen dalgaların periyodu daima sabittir arkadaşlar. Şimdi neler yapmış ona bakalım. Şekilde gösterildiği gibi dalga leğeninde doğrusal bir kaynakla sabit frekanslı su dalgaları üretiyor. Su dalgalarına paralel ışık demeti gönderilerek derin ve sığ suda ekrandaki sırasıyla bitişik parlak çizgiler arasındaki mesafe ölçülüyor. Üretilen dalgaların periyodu daima sabittir. Evet, bu kaynak sonuçta birim zamanda aynı miktarda batıp çıkacağı için, aynı sayıda batıp çıkacağı için bu doğrudur arkadaşlar. Derinden sağa geçen dalgaların doğrultuları değişmiyor. Evet, baktığım zaman şuradan görebiliyorum ya da buradan görebiliyorum. Doğrultular değişmemiş, doğru. Ekranda derin taraftaki parlak çizgiler arasındaki mesafe ile sığ taraftaki parlak çizgiler arasındaki mesafenin oranı hızların oranına eşittir. Evet, dalga boylarının oranı hızların oranına eşittir arkadaşlar. Buradaki cevabım ne olur benim 5. soru için? Edirne olacaktır. Geçiyorum bir diğer soruya. Şekilde derinliği düzgün azalan bir dalga leğeni görülmektedir. Sabit frekanslı doğrusal P kaynağının ürettiği dalgalar ok yönünde ilerlemektedir. Dalgalar ilerledikçe hangileri doğrudur demiş. Hızının büyüklüğü azalır. Evet, sığ'a doğru gidiyor, doğru. Dalga boyu azalır. Tabi doğru orantılıdır. Hızla dalga boyu doğru. Periyot kaynağa bağlıdır. Değişmeyecektir arkadaşlar. Hızı değişmez. Bu da yanlış olacaktır. Buradaki cevabımız nedir bizim? 1 ve 2'dir. Geçiyorum bir diğer soruya. Aşağıda verilen olaylarda çeşitli dalga türleri görülmektedir. Bu dalga türlerinden hangilerinde yayılan dalgaların titreşim doğrultuları ile yayılma doğrultuları birbirine diktir? Evet, yunusların çıkardığı sesler nedir arkadaşlar? Boyuna dalgadır. Ses dalgası, boyuna dalga. Dolayısıyla birbirine dik değildir. Enine dalga olması lazım birbirine dik olması için. Su yüzeyinde yayılan şu dalgalar, şu görünüm arkadaşlar. Bunlar enine dalgadır. O zaman titreşim ve yayılma doğrultuları birbirine diktir.
Şu gördüğünüz dalgalar deprem oluşumunda ortaya çıkan sismik dalgalar arkadaşlar. Dolayısıyla burada da enine dalgalar oluşabiliyor deprem dalgalarında. Bu da olabilir. Uzaktan kumanda kızılötesi ışınlarla çalışır arkadaşlar. O da elektromanyetik dalgadır ve enine yayılır arkadaşlar. 2, 3 ve 4'tür buradaki cevabımız. Bir ucu duvara sabitlenmiş yaya el ile titreşim verilmekte ve 2 saniyede bir titreşim durumu değiştirilmektedir. T eşittir 0'dan T eşittir 6 saniye sonuna kadar oluşmuş dalgalar şekilde görülmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. 0-2 saniye arasında üretilen dalgaların dalga boyu en kısadır. 0-2 saniye bakın arkadaşlar şuradan harekete geçiriliyor. Yani hareket buradan veriliyor. İlk üretilen dalgalar bunlar bakın. Kaynağı en uzak nokta. İlk üretilen dalgalar bunlar. Ve 0-2 saniye arasında üretilen dalgaların dalga boyu en kısadır demiş. Halbuki şu aralıkta üretilen şu dalgaların dalga boyu en kısadır. Bu o zaman ne olur? Yanlış olur. 5. 6. saniyeler boyunca R noktasının ortalama hızı P'nin ortalama hızının 4 katıdır. Şimdi 5. 6. saniyeler boyunca bu noktada dikkat edin 1, 2, 3, 4. 1, 2 dalga var. Burada 4 dalga var. Burada 2 dalga var arkadaşlar. O zaman burası birim zamanda 2 kat daha fazla titreşiyor. Daha hızlı titreşiyor. Birim zamanda 2 kat daha hızlı titreşiyor. Bu demektir ki bunun ortalama hızı R'nin ortalama hızı P'nin ortalama hızının 4 değil 2 katıdır sadece. Bu yanlış. 4-6 saniye arasında üretilen dalgaların frekansı 4 Hz'tir demiş. 4-6 saniye arası 0-2 arasında bunlar üretilmiş. 2-4 arasında bunlar üretilmiş. 4-6 arasında bunlar üretilmiş arkadaşlar. 2 saniyede 4 dalga üretmiş. 2 saniyede 4 dalga. O zaman 1 saniyede ne üretilir? 2 dalga üretilir arkadaşlar. O zaman bu 4 değil 2 Hz'tir. 6 saniye boyunca P, Q ve R'nin hareket yönü dalga hareketiyle aynıdır demiş. P, Q ve R yukarı aşağı hareket ederlerken dalganın hareket yönü sağa doğrudur. O zaman bu yanlış. 2-4 saniye arasındaki dalganın genliği 0-2 saniye arasındaki iki katıdır. 0-2 saniye arasında burası üretilmiştir. 2-4 saniye arasında burası üretilmiştir ve bunun genliği bunun genliğinin iki katıdır. O zaman cevabımız ne olur arkadaşlar bizim? Edirne olacaktır.